Muhteşem maçın sonundayız. Babayiğit 3-1 geride olmasına rağmen yılmadı ve maçı 5-3 kazandı. Çok önemli 3 puanı hanesine yazdırdı diyelim. Öncelikle Özgür'le başlıyoruz. Özgür defans hattında kritik kademeler. Oyundan hiç düşmedin ve 5-3'lük bir galibiyet. Neler söylemek istersin?
Güzel bir maçtı. Kötü bir başlangıç yaptık. Takımımız 3-1 geriye düşünce moralmen çok büyük bir düşüş yaşadı. Son taraflarda iyi birbirimizi motive ettik ve iyi bir skora ulaştık. Kalecilerimizin ikisiydi. Veysel kaleci biraz hata yapmış olabilir ama o her kalecinin yapacağı bir şeydi. Defansımızda da
her insanın yapacağı bir şey.
Defansımızın da onun hata yapmasında küçük bir şey var.
Evet,
Ama güzel bir maçtı. 3 geriden öne geçmek çok değişik bir keyifmiş. Bütün takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi günler, teşekkür ederim.
Teşekkürler Özgür, tebrikler tekrar. Evet Gökay.
Güzel bir maç oldu. İki takım adına da.
Maç öncesinde dışarıdaydın. Dışarıdan takımı yönettin. İçeri girdin aynı şekilde.
İlk başta. Ya o yüzden de nefes alamıyorum şu anda.
Önemli bir galibiyet.
<laughs> Çok konuştum, çok ettim. Beklediğimden zor bir maç oldu açıkçası. Rakip takımı tebrik ediyorum. Çok güzel mücadele ettiler maçın sonuna kadar. Yalnız bir pozisyon var. Onu sanırım sen çekmedin, bilmiyorum. İlk gollerinde rakibin eline çarptı, söylemedi. Canı sağ olsun. Olur böyle şeyler. Tebrik ederim. Kalecimiz Veysel'i de tebrik ediyorum. İlk başta kalemizi çok güzel korudu.
Gökay, galibiyeti armağan etmek istediğin biri var mıdır?
Kız arkadaşım Deniz'e armağan etmek istiyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Gökay, tebrikler tekrardan. Ve son olarak Fatih'teyiz. Fatih.
Evet.
Golüm var. Kafa golü. İlginç bir gol oldu. O golü bekliyor muydun atarken?
Evet, çok ilginç. Aynen.
Efsane bir goldü.
Çok güzel bir maç oldu öncelikle.
Orada.
Biraz önce ilk yarı rakibi küçümsedik biraz. Daha sonra maçı 3-1'den çevirmesini çok iyi bildik. Bir 15 dakikalık oynamadım. Belki kötü oldu bu. Daha sonra girdim, kendimi telafi ettim. İlk 10 dakikada kötü oynadığım için. Gol attım, asist yaptım. Maçı çok güzel çevirdik yine. Arkadaşlarımı tebrik ederim. Kalecimiz Veysel de çok iyiydi. Size teşekkür ediyorum. Hakeme de. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler Fatih. Başarılar diliyorum.